Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size kısaca intraosseöz girişim yani kemik içi yol nasıl açılır ve neden açılır ondan bahsetmek istiyorum. Videomuzda maket üzerinde ve canlı hasta üzerinde çeşitli uygulamalar göstereceğim. Öncelikle acil durumlarda damar içi girişimin imkansız olduğu durumlarda sıvı, kan, ilaç uygulaması yapabilmek için kemik içi girişime başvurmaktayız. Bunun için öncelikle işlem yapacağımız bölgeyi seçmemiz gerekiyor. E, kaval kemiğimizin e, üst ön uç kısmına ve kaval kemiğimizin alt uç kısmına, uyluk kemiğinin üçte birlik alt kısmı, el bilek kemiklerinin alt ucuna, e, kalça kemiğinin ön kısmına, üst ön kısmına ve humerus baş kısmına e, uygulanabilir. Evet, bu uygulamamızda humerus başına olan uygulamamız. E, öncelikle işlem başlamadan önce uygulama yapacağımız bölgeyi antiseptik solüsyonla temizliyoruz. Daha sonra matkabımızın ucuna iğnemizi takıyoruz ve dik bir açıyla kemiğe doğru sert bir şekilde saplıyoruz. Daha sonra matkabımızı çalıştırıp bir baskı uygulayarak ilerletiyoruz kemik içinde. Aniden bir boşluk hissi olduğunda zaten kemik içine girdiğimizi anlayacağız. Daha sonra matkabımızı çıkartıp uzaklaştırıyoruz ve iğnemiz e, e, kemikte kalıyor. Ve arka kısmını çıkarttıktan sonra beş cc'lik veya on cc'lik bir enjektörle e, kan gelip gelmediğini, yani doğru yerde olup olmadığımızı kontrol edebilirsiniz. Veya sıvı gönderdiğimiz zaman gördüğünüz gibi e, kateterin ucunu taktıktan sonra sıvı gönderdikten sonra bir şişlik, kızarıklık, ağrı olduğunda e, bunu anlayabiliriz. Doğru mu, yanlış mı yerde olduğunu. Evet arkadaşlar, işlem sonrasında istediğimiz e, sıvı desteğini, ilaç desteğini hastaya kemik içi yoldan sağlayabiliriz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bu işlem e, birkaç dakika e, süren bir işlem. E, daha önce uyguladıysanız, e, bu konuda tecrübeliyseniz çok kısa sürede e, yapabilirsiniz. E, lakin e, ne kadar tecrübeli olursak olalım istenmeyen sonuçları da mevcuttur. Bunlar e, kemikte e, osteomiyelit yani enfeksiyona veya e, uzuvdaki basınca bağlı olarak kompartman sendromuna, e, doku altına sıvı sızmaları nedeniyle nekrozlara veya e, uygulama bölgesinde basınca bağlı olarak kırıklara neden olabilmektedir. E, bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu konu hakkında sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara belirtebilirsiniz.